Tekrar merhaba. Şimdiki videomuzun konusu ise Adnan Abalı Bey, yani Murat Abalı Bey'in, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Murat Abalı Bey'in amcası. Bir, bizim Özlem Özcan hanımefendinin gram negatif mikrobu tavırlarına dair yayınlarımızda sorduğumuz şu soru. Özlem Hanım, sizdeki Murat Abalı sevgisi nereden kaynaklanıyor sorusu sonrası Murat Abalı Bey'in amcası Adnan Abalı Bey 14 Aralık saat 20.09'da <clears throat> bana Messenger'dan gönderdiği mesajı sizle paylaşmak istiyorum. Alparslan Bey, ben 63 yaşındayım. Gayet güzel, olgun bir yaş. 18 sene bir partinin başkanlığını yaptım. Sayın Adnan Bey, o partinin adı Doğru Yol Partisi. Sayın Süleyman Demirel Bey'in partisi. Türkiye'nin çimentosu olan bir parti. Bir parti diye hem 18 yıl yaptığınızı söylüyorsunuz, hem Doğru Yol Partisi olduğunu söylenmekten çekinip bir parti diyorsunuz. Sonra ağabeyim Sadık Bey'i vekil yaptım. Şimdi rahmetli bilenler bilir, Perişan Emmi, yani Halfelli Ekrem Zengin Bey, Işıklar Beton'un kurucusu. Şimdi bunlar şirketi geliştirmek adına danışmanlar çağırmışlar. Danışmanlar da demiş ki Ekrem Bey, sizi zengin edeceğiz demişler. <clears throat> Onun üzerine Ekrem Bey demiş ki siz kendiniz zengin misiniz? Hayır. Kendiniz zengin edemediyseniz beni nasıl <laughs> zengin edeceksiniz demiş. Yani eğer Sadık Bey'i vekil yaptıysanız neden kendiniz olmadınız? Yine orada bir de bir eksik bilgi var. Ben Adnan Abalı Bey'in dilini sürçtüğünü düşünüyorum. Sadık abimin vekili olduğu dönemde ben fakülte 4. sınıftaydım. O dönemde il başkanımız Mustafa Timurlenk Bey'di. Yani bunu da unutmayalım Sayın Adnan Bey. Yine bir yanlışlık oldu. Herhalde senin dediğin Keskin'in her sokağında ayak izim var diye bir tabir kullanıyor. Evet, ben o cümleyi size değil Adnan Bey, MHP İl Başkanı Murat Abalı Bey için sarf ettim. Ayrıca cümlenin devamında bir öz eleştiri olarak benim yeğenimin de olduğu gibi diyerek bir ifade kullandım. Hak olan, doğru olan neyse o ifadeyi kullanmak lazım. Ayrıca Abalı deyince, ki burada abalı büyük harflerle yazılmış, benim babamın babası Terzi Ömer. İstersen araştır demiş. Keskin tarihini çok iyi bilip Keskin tarihi hakkında 400'e yakın yazı ve tarihi belge sunmuş bir kişiyim. Tabii ki Terzi Ömer Bey'i ve sizin ailenizi bilirim. Keskin'de terzilik yaptığını, yaşadığını da biliyorum. Yine en son ise abalı olmak herkese nasip olmaz biline denilmiş. Burada da şu soruyu soruyorum. Yine büyük harflerle, büyük puntolarla yazılmış. Bu ne kibir? İster Avundukluoğlu ol, ister Abalı ol, ister Ali ol, ister Veli ol. Hepimiz Allah'ın bir aciz kuluyuz ve ölümlüyüz. Bismillahirrahmanirrahim. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tanız ve yine ona döneceğiz. Yine Bismillahirrahmanirrahim. Küllü nefsin zayikatül mevt. Her nefis elbette ki ölümü tadacaktır. Yine Kırıkkale'de yaklaşık 150'ye yakın video ve 400 tane yazıyla benim esas verdiğim mücadele ise şudur. Kırıkkale'de yenilmesi gereken şey feodalite ve aşiret bağlarıdır. Kırıkkale'nin gelişmesi önündeki en büyük engel budur. Benim adamım haklıdır. Benim kardeşim haklıdır. Benim abim haklıdır. Ben size buradan söyleyeyim. Sadık abimin ne kadar çok doğruları varsa bir o kadar da hataları vardır. Ya bunu açık yüreklilikle söylüyorum. Yine bu şekilde o zaman ben diyeyim ki abimin hatalarını görmeyeyim. Yok, abim haklıdır. O zaman biz doğruyu nasıl bulacağız? Dolayısıyla Kırıkkale'de eşraf kesimin, STK'ların, kanaat önderlerinin, siyasetçilerin kardeşi bile olsa eksik ve yanlışlarını, buradaki en hassas konu şu, münasip bir lisanla herkes <clears throat> ama herkes ifade edebilmeli. Eğer bunu yaparsak Kırıkkale emin olun ki 100 sene birden ilerler. Ve yine ben Kırıkkale'yi bir üslup, bir tarz koymaya çalışıyorum. Bir nezaket koymaya çalışıyorum. Artı <clears throat> 90 küsür eczane, yaklaşık 150 yakın eczacı var Kırıkkale'de. İşte 300-400 avukat var, 250-300 doktor var, mühendis var, şu mühendisi, mimar var, veteriner hekim var, diş hekimi var. Peki bunlar niye yapmıyor?
Soruyorum ben size. Ya ben de köşeme çekilirim, aman bana değmeyen bir yılan bin yaşasın derim ki bu bizim Türk tarihinde <clears throat> gündelik hayatta kullandığımız nedir o? Affedersiniz. Bana değmeyen bin yaşasın. Veya devletin malı deniz, yemeyen domuz gibi ifadeler Yahudi, Ermeni ve Rum topluluklar ve dönmeler aracılığıyla, çünkü biz bir imparatorluk bakiyesiyiz. Günlük hayatımıza sokulmuş, bize ait olmayan, bize yapıştırılmış atasözleridir. Mesela bana değmeyen yılan bin yaşasının esas karşılığı gerçek Türk atasözü olarak yılanı gördüğün yerde başını ezeceksindir. Yani yine Beytülmal'a, yani kamu malına dokunmak haramdır. Devletin malını yemeyen domuzdur değil. Bizim esas düşüncemiz Müslüman Türk olarak, Müslümanlıktan önceki Türklük olarak da ana mantığımız arkadaşlar budur. En son olarak da <clears throat> Celal Adan Bey 2 gün önce mecliste Demli, PKK'lı, YPG'li, SDG'li, her neyse 40 tane ismi olan Hoybun ve Asala'nın devamı olan partinin temsilcisine mecliste Kürtçe hoş geldiniz dedirttirdi. Yani Kürtçesi de şu, Humbiherhati, hoş geldiniz dedirttirdi. Celal Bey'e de buradan seslenmek istiyorum. 1876 birinci Kanuni Esasi Anayasası'nda bile Sultan Abdülhamit Han tarafından 18 yerde Türklük vurgusu vardır. Ayrıca mecliste ve devlet dairelerinde de Türkçeden başka bir dil kullanılamaz. Beni izlediğiniz için hepinize enişten sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.